Minişler Markette kavga çıkıyor.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
Ay. Oh be, böyle ne güzel açıyorum. Çok güzel oldu. Ama ışıklarım kapalı. Hemen ışıklarımı açmalıyım. Ya keşke Titi Bey de burada olsa. Titi Bey mi? Titi abla. <laughs> Titi Bey diyorum ya. Titi ablayı çok özledim. Yarın gelir büyük ihtimalle. Üçüzler de bir gelse. Ya çocuklar hadi senize uğraştırmayın beni. Anne ben geliyorum ama köpek gelmiyor. Köpek balığı gelmiyor. Ben geldim Elmas. E ben de geldim Kuzey. Neden bana köpek balık diyorsun? <laughs> Bir kere o köpek balık değil. O köpek balığı. Öf çocuklar, çekemeyeceğim senin dıdı bıdınız be. Geçin şöyle. Merhabalar efendim. Ee, hoş geldiniz bu arada. Hoş bulduk. Ee, ben böyle birkaç şey alıp gidecektim. Doktor amca burada şey var mıydı acaba? Ee, oyuncak. Maalesef ben doktor değilim ama oyuncak reyonu şurada. Sağ ol amca bey. Dürümcü teyze bana, ben yukarıdan, dürümcü teyze ben şimdi yukarıdan aşağı ineceğim de bana iki tane şey satsana, tavuk döner. Allah'ım, bu yeni nesil çocukları gerçekten birazcık beyinsiz çoğalmaya başlamışlar. Efendim? Aşağıya in görürsün. Ee, neyse ben göremedim. Şuralara bakayım. Anneciğim ama bir içimden ayrıl. Yemek bölümünde indirim mi var? Wow. Efendim? Yemek. <laughs> Çocuğum bana bir sepet kap gel. Anne adam dedi ya burada şey yok diye. Doktor amca. Doktor amca dedi ya burada yok diye. He, tamam. Ya anne beni kazıkladılar. Burada tavuk döner falan yok. E tabii ki de yok oğlum. Çünkü burası market. Aa doğru ya, biz marketteyiz. Neyse ben oyuncak bölümüne gideyim. Yalnız oyuncak bölümü orada değil. Oyuncak bölümü şurada. Ee, peki. Aa, oyuncak bölümü. Beni de bekle kardeşim. Bu yüzden ilk müşteri uğursuz getirir diyorlar.
Hmm, havuç var mı diye vermişim. Merhaba. Ya çekil oradan ya. Biz oyuncak bakıyoruz. Ya birazcık dikkatli olur musunuz lütfen? Hayır, olamayız. Tamam, olma. E, ben şuraya, ben buraya şey için gelmiştim. E, burada havuç var mı acaba? Maalesef havucumuz yok ama havuçlu turtamız var. Havuçlu, havuçlu ne olursa olsun her şey yerim. İndirim mi? Yine başlıyoruz. Ve özür dilerim hanımefendi. Ee, yok canım, sorun değil. Ee, şuradan bir şeyimi alıp çıkacağım. Ee, ben de turtamı alıp çıkacaktım. Pardon, o turta nereden sizin oluyor? Çünkü yani ben alacağım yine öyle dedim personele. <laughs> Öyle dendi bana. İyi al al hadi ablalık yine bende kalsın. Hep öyle oluyor zaten teyze. Bir dakika bir dakika. Sen bana teyze mi dedin ya? Kırgına baş, basmışsın. Kız ne diyorsun sen? Bir sus. Bir sus. Kavga başladı mı? Ne dersin? Ne bileyim dostum. Belki de başlamıştır. Gel biz hemen yerlerimizi alalım şurada. Aynen öyle. Ben yaşlısın. Ben gencim. on dört yaşındayım. Bastır kahve abla. Bastır. Ne diyorsun be şapşal? Anne. Hadi anne. Hadi anne. Hadi anne. La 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 la. Ya ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun, ne diyorsun Hasan? Aa! Olamaz. Pompon Hanım. Ya bir durun, neler oluyor burada ya? Oh, sonunda geldiniz Pompon Hanım. Bu hanımefendi e, limon havuçlu turta alacaktı. Hanımefendi de engelledi. Dedi ki ben kırk yaşındayım dedi bu hanımefendi. O da dedi ki ben çok gençim dedi. Sonra birbirlerine güldüler. Teşekkür ederim olayı özetlediğin için ama bana olay değil. Bunların durmaları lazım. Durun artık yoksa kovulacaksınız. İndirimde yapmayacağız. Ee, peki efendim. Peki efendim. Kaçsak mı?
Ee, ne bileyim gel. Biz burada sanki hiçbir şey olmamış gibi arkada durmaya devam edelim. Bence de. Birbirlerinizin duygunu, duygularını incilttiğiniz için birbirinizden özür dileyeceksiniz. İlk o başlattı. Susar mısınız ya? Başlamayın yine, özür dilerim. Sonuçta ikiniz de özür dileyeceksiniz. Biriniz özür dilesin, bitsin. Özür dilerim. Özür dilerim. Gidin artık. Bizi de mi alacak? Ne demez. Gelin çocuklarım, gidiyoruz. Beni unuttular. Neyse ben de gideyim. Bu arada sağ ol. Turtanızı unutmuştunuz ama olsun. Ben yemem, buraya koyarım. Başka müşteriler alır onları da. Ay şu şeker de hep yere düşüyor. Boş ver, bir şey olmaz. Şimdi kim geliyor acaba? Bitter gelse de şanlansak. Ben geldim. Bitter, hoş geldin canım arkadaşım. Hadi seç, beğen, al ne istersen. Hepsi bedava mı yoksa? Tabii ki de sana her şey bedava. Ne? Ona her şey bedava mı? Ne? Ee, şaka yapıyordun aslında. Ne şakası ya? Neyse. Ben birkaç yemek, yani kıya bir şey bir şey alıp gideceğim. Şöyle şapka falan gibi bir şey yani. Vay canına, şunlara bir bakın. Ben gerekecek miktarda, yani bildiğim kadarıyla şey alacağım için büyük bir sepet aldım. Bunu alacağım. En iyisi izlemek.
Bunu alacağım. Bu örtüyü alacağım. Ee, sonracığıma bakalım bakalım. Bunlar bana ok lazım. Hepsini kullanacağım. Hepsini alayım o yüzden. Ee, oo, yemek. Yemekleri alayım. Oo. Özür dilerim sana vurduğum için ama benim meşgulüm gördüğün gibi. Yemek alıyordum. <laughs> Bunu alayım. Yine özür dilerim.
İyi filmdi. Madem hiçbir şey kalmadı ben gideyim. Maşallah her şeyi aldım. Ee, ben şimdi parasını koyup gidiyorum. Buyurun. O ellerin dert görmesin. Bütün markete aldın, iyi yaptın. Beni kurtardın o müşterilerden. Ay vallahi zor bir iş. Zor.
Gerçekten neden ben bu kadar zor bir iş üstlendim acaba? Bakalım. Büyük ihtimalle bir sürü eşya gelir. Bir günün daha sonuna geldik.